Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, bir cüz, üç konu başlıklı dersimizde altıncı cüze gelmiş bulunmaktayız. Rabbim inşallah idrak etmeyi, kavramayı hepimize nasip eylesin. Her zaman ifade ettiğimiz gibi İslam toplumu bilinç eğitimiyle yükselir. Aşırılıktan kaçınıp dengeli üretenler ve tüketenler dengeli bir ümmet olma yolunda beşinci adımı atmış olurlar. Altıncı cüzde Nisa suresinin son tarafı ve Maide suresinin ilk yarısı bulunmaktadır. Bu kısımdaki üç konu da şu şekildedir değerli kardeşlerim. Orta yol bilinci, ifrat ve tefritten kaçınmak. Nisa suresinin ortalarındaki bu ahkam konularından sonra bu cüzde de Yahudi ve Hristiyanların ahkam ile ilgili hataları sıralanır ve Muhammed aleyhisselam ümmetinin aynı hatalara düşmemesi istenir. Yahudiler peygamberlerine verdikleri sözde durmadılar. Kitaplarının hükmünü terk ettiler. Hazreti Musa aleyhisselamdan sonra gelen peygamberleri öldürmeye çalıştılar ve suikastler düzenlediler. Hristiyanlar da dinlerinde aşırı uç yorumlar yaptılar. Allah'ın kulu ve peygamberi olan Hazreti İsa'ya haşa Tanrı'nın oğlu dediler. Sevgimizde, muhabbetimizde, ibadetlerimizde değerli kardeşlerim asla ve asla ne ifrata ne de tefrite kaçınmayacağız. Bu altıncı cüzün en önemli mesajlarından birisi budur. İkinci konu helal gıda bilinci. Şu an belki en çok ihtiyaç olduğumuz bilinçlerden birisi. Helal gıda. Zaman gelecek, insanlar kazançlarının helal mi haram mı olduğuna bakmadan, nereden geldiğine bakmadan yaşayacaklar. Ahir zaman. İşte öyle bir zamandayız değerli kardeşlerim. Sahabe annelerimiz, o sahabe efendilerimizi sabah evlerinden uğurlarken Allah'a ısmarladık derken ne diyorlardı? Şunu söylüyorlardı. Aman bize haram lokma getirme. Biz açlığa dayanırız ama cehennem azabına dayanmayız.
Bugün peygamber ne söylediyse aman onları güzel dinle, bize de söyle, biz de mahrum olmayalım. İşte hanımefendilerin o asr-ı saadet toplumunun en önemli e, ayağı olan hanımefendilerinin tutumunu gördük mü değerli kardeşlerim? Bir evi dişi kuş inşa eder. Atalarımız neden bunu söylemişler? İşte helal bilinci, haram endişesi özellikle bir kadında, ailenin o, o temel taşı olan annede olduğu zaman bambaşka oluyor aziz kardeşlerim. İşte o zaman ayrı bir inkişaf, ayrı bir güzellik ortaya çıkıyor. Rabbim eş ve kızlarımızı bu şekilde inşallah sahabe annelerimiz gibi e, helal haram endişesinde olanlardan eylesin. İşte Maide suresinin baş tarafında helal ve haram konuları özetlenmektedir. Mesela Behimetül Enam denilen davar, sığır ve deve cinsi hayvanlar helal ama ihramda kara avı yapmak haramdır. Allah'ın yeryüzündeki sembollerine, mesela Kabe tevhidin sembolü, kurban Allah'a yakınlığın sembolü. Ayrıca savaşın haram olduğu aylara karşı saygılı olmak ve onların kutsallığına, saygınlığına halel getirmemek gerekir. Leş, akıcı kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına, mesela putlar adına kesilen hayvanların eti haramdır. Eti yenen hayvanlar bir yerden düşerek, boğularak, boğazlanarak ve yırtıcı hayvan tarafından parçalanarak ölmesi durumunda bunların etleri de haramdır. Ölmeden önce yetişip kesilen müstesna o helaldir. Eğitimli al av hayvanının tuttuklarını yemek helaldir. Hayvanı avın üzerine gönderirken besmele çekmek gerekir. Ehli kitabın kestikleri helaldir. Onların kadınları ile evlenmek caizdir. Ancak Müslüman kadınlarla evlenmek daha eftaldir. İşte böyle ana konulardan Yüce Rabbimiz altıncı cüzde bahsetmektedir. Ve üçüncü konu aziz kardeşlerim, denge bilinci, orta bir ümmet olma. Maide suresinin sonraki bölümlerinde ise bazı ahkam konular açıklanmaktadır. Abdest gibi, gusül gibi, teyemmüm gibi, gibi Maide suresi altıncı ayet. Şahitlik, cihat, kısas ve irtidat gibi konular. Ayrıca iman, ibadet, adalet gibi hükümleri terk eden önceki ümmetlerin sapmaları aktarılır. Bu sapmaların sonunda Allah'ın gazabına ve lanetine uğradıkları gerçeği hatırlatılır.
Biz de de inşallah bunları hatırlarız ve hayatımızı bu Allahü Teala'nın koymuş olduğu mesajlar, kanunlar, kurallar üzere tanzim ederiz. Cenab-ı Allah Kur'an ve sünnet yolundan bir an dahi göz açıp kapayınca dahi bizleri ayırmasın. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.